Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. İtalyan Clubs temalı etkinlik maçındayız. İkinci hesabımdayım. Birinci hesabımızda bu etkinliği tamamlandık. Yine Inter'i seçiyorum. Giriyoruz turuncu forma için. Bu hesabımızda David Beckham ve Pep Guardiola var. İkisini toplam üç yüz My Club parasına çıkardık. Çok şanslıydık. Bir kadroya bakalım. Del Piero, Immobile, Koopmeiners ve Dida öne çıkan oyuncular. Yedeklerde var mı? Yok. Bir kadro dışına bakalım. Evet işte David Beckham burada. Pep hocamız burada. İtalyan oyuncu arıyorum. Bu İtalyan ama İtalya milli takım kartı var. Olmaz. Bakıyoruz. Uygun bir oyuncu. Chiesa var ama onda İtalya milli takım kartı var. Bu Napolili olur mu? Ndombele. Ndombele. Deulofeu olur mu acaba? Bir bakacağım. Sözleşmeleri bitmiş ama kullanalım arkadaşlar. Eğer olursa. Bu Deulofeu İtalya Ligi değil mi? Evet, İtalyan Lig takımlarında. Bir sözleşmesini uzatalım. Evet, oluyor. Ndombele oluyor mu? Ndombele'ye de bakalım. Ndombele de oluyor. Güzel. Şöyle düşük seviyeli bir oyuncuyu çıkartalım. Ndombele'yi alamayız ama. Ndombele'yi alamam. O yüzden Ndombele seni çıkaracağım. Barella'mı mı oynatmayacağım lan? Sen kimsin Ndombele? Aa, Aldair oluyormuş. Aldair'i koyalım buraya. Bunu da sözleşmesini yenileyelim arkadaşlar. on günlüğüne. Aldair'im ooo. Güzel. Başka bakalım var mı kadro dışında? Ama Aldair'i seçmiş miydik? Bir dakika pardon. Şu kadro dışından bakalım.
Bu İngiltere. Bakıyorum şöyle. Buralarda yoktur zaten. Bu kadar da düşmeyelim. Del Piero'nun da milli takım kartı. Tamam. Direkt maça girelim arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu, sen orada ne yapıyorsun? Deulofeu'yu alacağız oraya. Deulofeu hız hızlanma top sürme doksanlarda güzel. Hadi maça git diyelim. Rakibi bul. Hemen ilk başta bu temalı etkinliği de tamamlayalım. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Roma efsanesi Aldair. Bakalım alacak mı Aldair? Rakip bulmuyor. Konami'ciğim, rakip bulabilir misin? Rica ediyorum Konami'ciğim. Buldu, onayladık. Aferin Konami, kırmadın beni. Teşekkür ediyoruz. Kolektif güç olarak benden düşük Monza'yı seçmiş. Monza lisanslı herhalde. Stadyum Giuseppe Meazza dururken U-Power diyor. Monza lisanslı, ona beyaz formayı alalım. Bize de turuncu formayı arkadaşlar. Hemen oyun planına bakalım. Dida tam kaldırmış form durumu olarak. Yedeklerde tam kaldıran var mı? Henrik Mkhitaryan'la Hakan Çalhanoğlu tam kaldırmış. Rakibimize bir bakalım. Rakipte Provedel var. Bu Atletico Madrid deplasmanında gol atmıştı. Büyük ihtimal o, o kartıdır. Yani o hafta gelmiştir. Juventus'un Danilo'su var sağ bek oynayan. Adaylı sözleşmeden Lautaro Martinez'i almış. Hadi oğlum, bizim kolektif gücümüz daha iyi. Takımımız daha iyi. Bu takım, bu rakibi yenelim, fark atalım. Olabiliyorsa erkenden çıkartmaya çalışalım.
Well, hello to everybody.
Epiklerde Dida var kalecimiz ve forvette de Alessandro Del Piero.
Welcome to our coverage of the first day of the competition. It may be an overused phrase, but uh, everyone really does start out equal on this day.
Hücumcu ve kalecimiz iyi arkadaşlar. Bunu iyi kullanalım.
Stature and reputation and history all irrelevant, albeit momentarily.
Ve maç başlıyor.
This is the game everybody, no matter who they support, can be just a little bit hopeful about.
Bizde de adaylı sözleşmeden Immobile var. Aferin Deulofeu'yu. Aferin dedik ama
Maybe it's their Turn. Just
Del Piero! Alessandro Del Piero gol! Alessandro Del Piero.
They have a habit of And here we are, early stages.
Dakika iki gol bir. Aferin Deulofeu. Seni boşuna almadık oğlum kadroya. Ne de olsa Barcelona altyapısından çıkma bir oyuncusun. La Masia altyapın var. Çıkarma be Pavard. En büyük silahımız hızlı kontrataklarımız.
Of real significance.
Yanlış bir pas oldu. Almamız lazım. Kapmamız lazım. Verdirtme pas.
He's played him through.
Geçmiş olsun. Koopmeiners biraz daha hareketli. Bu ne yapacak? Sakin Koopmeiners. Touch out pardon. Out. Aferin. Hadi Dida. Hadi Didacığım hızlı başla Dida. Immobile. Bir diagonal pas. Harikasın. Hadi Thuram.
Nice interception. And it's Immobile.
Ya Immobile ikidir pasların iyi değil.
Now the counter. And he's had it nicked away.
Hadi.
He can run onto that.
Corner. Out mu? Ya Immobile o kadar ağırsın ki anlatamam sana. İnanılmaz derecede ağırsın.
Intervened.
Evet. Tekrar oraya verecek belliydi. Hadi Aldair.
Inside here. He's shifting through the gears here. And he's made sure that's not getting through.
Sakin. Hadi Barella. Harikasın.
Del Piero. Well, quality clearly deserted him at the crucial moment.
Ulan, Di Marco kap oğlum şu topu.
Having made the run
Di Marco hızlı başla.
Del Piero.
Yapma.
Martinez. Oh, the chip pass hasn't
Pavard. Harikasın. Aldair at tepiyor sanki.
Gets his pass away. Deulofeu.
Immobile'ye geçmez. Hata yapar. Hata yapar. Baskı hata getirir.
Now it's Gagliardini. Martinez.
Kanat bomboştu. Terse verdi.
A lot of space
Yine geçmiş değil.
So just the one early goal to report so far. one nil the score.
Ah be. Kanat bomboştu. Harika bir pas veriyorduk. Aferin Bastoni.
Di Marco. Oh, that's a key interception.
Yapma be Del Piero. Geçmedi.
Ruffled a few feathers, but well dealt with.
Hata yaparsa kaparız. Taş onun. İkiyi bulmamız lazım arkadaşlar. Aferin Di Marco. Çıkarma ama ya. Bize hızlı kontratak lazım Di Marco. Bırak out.
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
Çok ağır veriyorsunuz topları ya. beş dakika geçiyor. Hadi Del Piero. Barella'nın kafası yok gibi. Boyu yok daha doğrusu. Kafası var tabii.
Now it's Martinez. Pessina.
Pavard.
Intercepted. Chance to break.
Immobile.
Through the middle. He is through. He's had a
Immobile. Bilardo oynuyoruz iki maçtır. Donadoni bir, Immobile iki.
Timing of the pass and run was exquisite.
Pavard. Del Piero adamı yıktı. Pası veremedi. Aldı ama topu.
Oh, he's found support out wide.
Tekrar Del Piero.
Piero.
Tam vuracaktı. Rakip geldi aldı topu.
He needed to hold up play
Sakin Benjamin Pavard.
A couple of his teammates were very annoyed.
Aferin Koopmeiners ama aldığın topu geri verdin Koopmeiners.
To the left it goes. Oh, it's a promising build-up this. Plenty of really nice passing. And once more he proves rigid and robust.
Aferin Barella.
Looking for the runner. He's through. It's one on one.
Birebir dedi. Hata yapar.
The message is clear.
Del Piero! Alessandro Del Piero. Del Piero iki, Monza sıfır arkadaşlar.
Goal cushion, and it's looking safe.
Aslanım Del Piero. Yaşlı kurt. Buffon'un takım arkadaşıydı. Yaşlı kurt Buffon'un. Gerçi bu da yaşlı kurt. Genç değil. Hadi Barella.
Inter Milan take a two-goal lead.
Geçmedi. Hadi Marcus Thuram.
From here on in.
Geçmedi yine. Kısa kalır mı? Kalmadı. Alırız. Orta gol getirir.
Into the middle.
Immobile çıkmaz o top. Sakin.
Not really much he could do.
Geriden geliyorlar.
Deulofeu is onto this.
Çok yanlış bir pas be. Çok yanlış bir pas.
Can he latch onto this?
Aferin Pavard.
Beautifully policed that midfield. The opposition have been
Çıkmaz sokağa girersen geri dönersin. Biz de öyle yaptık. Barella. Yüreği büyük, boyu küçük oyuncum.
No, that was
Immobile be. Pası düzgün versen. Aferin. Ah be. Gol mü? Gol. üç oldu. Harika bir takım oyunu. bir, iki, üç, dört. Yok mu arttıran? Ağaçlar gözüküyor. Aferin.
What a super sharp finish.
Harika oynuyorsunuz Inter. Harika. Rakip niye çıkmıyor? üç oldu. İlk yarı bitmek üzere, uzatmalar da var. Bir gol daha bulursak kaymak gibi olur. Aç Milan'ın kardeş takımıdır Monza. Bu da Aç Monza'ymış. Aç Milan'la Tok Inter vardı bir ara.
three nil and things are starting to look awfully cozy. Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Ya yapma ya. Geri döneceğim. Ya niye bırakıyorsun? Madem bırakıyorsun. Madem bırakıyorsun.
And the first half is done, so you hear the chants of easy, easy, and those are entirely justified.
Ya böyle oyun oynanmaz ki ama ya.
three nil after forty-five minutes, and it is hard to believe that there won't be more after the break.
Yani adamda ne oynama hevesi bırakıyorsunuz, ne bir bir şey yani.
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
Şimdi topu alacağız, top çevireceğiz. İleri gitmeyeceğiz.
Inter Milan have established themselves in a position of absolute supremacy.
Çünkü rakip oyunu bıraktı. Gol atmak bize yakışmaz.
An action-packed forty-five minutes, and they have raced into a three-goal lead.
Ya abicim oynamayacaksan çık, yorma bizi ya. Bu sefer toplu oynamayı yükselteceğim arkadaşlar. İlk defa toplu oynamak istiyorum. Niye? Rakip maçı bıraktığı için. Oyunu bıraktı. O yüzden ne gol yapalım, atalım, ne faul yapalım. Top bizde, çevirelim. Çünkü bu beş saniyeye kadar sayacak, otomatik kullanacak her şeyi. O yüzden bir an önce dediğim taktikle oynayalım arkadaşlar.
And we're underway again.
Sabahlar, akşamlar, sensiz olmaz Dilara. Sabahlar, akşamlar, sensiz olmaz Dilara.
Bastoni.
Dilara.
Inter Milan are peaking tentatively here, having lost possession.
Ne yapalım? Türkü söyleyelim, şarkı söyleyelim.
Yeah, it's actually very good pressing.
Evet, Benjamin Pavard.
They want it back as quickly as they can get it, and they're hunting in packs to do just that.
Böyle salak saçma hareketler yapıyoruz rakip yüzünden.
Good to watch. It really is. It's rugged and robust, but it still needs plenty of intelligence and, and teamwork.
Bir diagonal pas atalım. Pavard'la indirelim. Sektir oğlum. Göğüs şov, göğüs şov, göğüs şov, göğüs şov. Evet, yes, yes. Yesiko, Josiko, Zico, Donadoni. Böyle sabahlar, akşamlara kadar oynarız arkadaşlar. Ne oldu lan? Geleceğim mi? Ha, bir şey yapacaksın herhalde, gel.
Here's Koopmeiners.
Çıktı rakip. Ya madem maçtan çıkacağım, beni niye yoruyorsun arkadaşım? Ve arkadaşlar ilk maçta her zamanki gibi etkinliğimizi tamamlıyoruz. elli My Club paramızı alıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.